Sen neymişsin korona? Yecüc, Mecüc icadı. Soğuğu dost eyledin. Dünyayı kendine post eyledin. Libaslar ipekti. Şimdi pantolonlar yamalı. Başları çok dikti. Yürüyüşler havalı. Çoban kavalı. Sen neymişsin korona? Pencereden baktırır, maske, eldiven, atkı taktırırsın. Ciğerleri yaktırırsın. Sen neymişsin korona? Nemrud'a kara sinek, Firavun'a Musa'sın. Küçücük bir bedende kan kusturdun. İlletsin. Sen neymişsin korona? Sarayları dar ettin. Azizleri mahvettin. Zenginleri fakirlere yar ettin. Sen neymişsin korona?